Futbolda tarih sürekli tekerrür eder. Efsane hikayeler hüzünlü ya da coşkulu olsun bir noktada birbirine benzer. Sadece oyuncular ve mekan değişir. Justin Fashanu'nun hikayesi ise bir istisna. Çünkü onun hikayesinin bir benzeri yok ve olması da kolay değil. Onun hikayesi Oscar ödüllü biyografi filmlerine senaryo olması gereken bir hikaye. Talih kuşu omzuna konan bir futbolcunun talihsiz sonu. 1961 yılında Londra doğumlu olan siyahi futbolcunun doğumundan bir yıl sonra da kardeşi John dünyaya geldi. Kısa bir süre sonra annesi ve babası ayrıldı. Ardından da anneleri onları bakım evine bıraktı. Hayata adeta 5-0 geride başlayan bu iki kardeşin kaderi Justin 6 yaşındayken değişti. Jackson çifti iki kardeşi yaşadıkları çiftlik evine getirdi ve mutlu bir çocukluk geçirdiler. Abi kardeş meşin yuvarlak peşinden koşmaya bayılıyorlardı ve yine abi kardeş Norwich City'nin altyapısına girdiler. Justin 1978 yılında profesyonel oldu ve ilk lig maçını West Bromwich Albion'a karşı 13 Ocak 1979'da oynadı. Genç yaşına rağmen takımın vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Kardeşi ise o sırada altyapıda oynamaya devam ediyordu ve abisinin gölgesinde kalmıştı. Justin 79-80 sezonunda Liverpool'a öyle bir voley golü attı ki hayata karşı da voley vurdu. Bütün ülke artık onun adını biliyordu ve o gol sezon golü seçildikten sonra Nottingham Forest'a transfer olduğunda bonservisi 1 milyon pound olan ilk siyahi futbolcu olmuştu. Yeni takımına transfer olduktan sonra kendini gece hayatına kaptıran Justin, kendini belki de o günlerde keşfetmişti. Beklentilerin büyük olduğu genç yetenek eşcinseldi ve gay barlara gittiği bilgisi de teknik direktör Brian Clough'a iletilmişti. Teknik adam Justin'i önce tüm takımın önünde aşağılamaya başladı, ardından da kadro dışı bırakarak tesislere girişini yasakladı. Justin bir gün tesise girmek istediğinde polis zoruyla çıkartıldı ve çok vakit geçmeden kulüpten yollandı. Ten renginden dolayı yaşadığı sorunların üstüne cinsel yönelimden kaynaklı dışlanma eklenmişti ve bir yandan da diz sakatlıklarıyla boğuşuyordu. Birkaç kulüpte şansını deneyip dikiş tutturamayınca her şeyin yoluna girmesi umuduyla Amerika'ya gitti. Ama işler yoluna girmeyince ülkesine geri döndü. Geri döndüğünde kardeşiyle rolleri değişmişti. Yıldız olan artık oydu. Çünkü Wimbledon ile FA Cup'ı kazanmıştı ve bütün ülkenin gündemindeydi. John tam da bu sebeple eşcinsel kimliğini paylaşmak isteyen kardeşine karşı çıkıyordu. Justin kamuoyunu açıklarsa huzura kavuşacağını düşünüyordu ve basın da açıklaması için para teklif ediyordu. Ailesi ve basın arasında kalan Justin'i düşünen yoktu. Bir yanda satışlarını artırmak isteyen basın, diğer yanda kariyerini düşünen kardeş. 22 Ekim 1990'da Justin kararını vermişti ve bu karar The Sun gazetesinin manşetlerindeydi. Ben eşcinselim manşetiyle ülke gündemine bomba gibi düşmüştü Justin. Açıklandıktan sonra hayatının güzelleşeceğini düşünüyordu ama yanılmıştı. Bütün ülke onu konuşuyordu. Televizyonlar, gazeteler sürekli röportaj için onun peşindeydi. Lakin insanların tepkisi onun beklediği gibi değildi. Açıklamasından sonra tabuların yıkılacağını düşünen futbolcunun hayatı zindana dönmüştü. Yaşadığı toplum tarafından dışlandıktan sonra kardeşi John da bir gazeteye açıklama yaparak ailesi tarafından aforoz edildiğini ilan ediyordu.
Bütün tepkiler olumsuz olunca da Justin de karşı atağa geçti ve sürekli manşet olacak açıklamalar yapıyordu. Futbolcularla ve politikacılarla birlikte olduğunu iddia ediyor, isim de veriyordu. Ama bunların hepsi asparagas çıkıyordu. Asılsız iddiaların ardından da gün geçtikçe doğduğu topraklarda yaşayamaz hale geliyordu ve soluğu tekrar Amerika'da alıyordu. Bir süre daha top oynadıktan sonra futbolu bıraktı ve antrenörlük yapmaya başladı. Aradığı huzuru sonunda bulmuştu ama talihsizlik onun yakasını bırakmıyordu. 1998 yılında başı bu sefer de tecavüz davasıyla derde girmişti. Amerikalı bir vatandaş onu kendisine tecavüz ettiği gerekçesiyle suçlamıştı. Emniyetin araştırmalarının ardından bu iddiaların asılsız olduğu ortaya çıkmıştı. Ama basın onu çoktan suçlu olarak göstermişti. Oradaki baskılara dayanamayan Justin tekrar ülkesine geri döndü. Hakkında uluslararası yakalama kararı olduğunu öğrendi ama bu haber asılsızdı. Justin bunu öğrenemedi çünkü gerçekler ortaya çıkmadan önce hayatına son vermişti. Ölümünden yıllar sonra Nottingham dönemindeki teknik direktörü Brian Clough ve kardeşi John pişmanlıklarını dile getirmişti. Teknik adam kaleme aldığı biyografisinde teknik adam olarak ondan sorumlu olduğunu, yardım etmesi gerektiğini ama bunu yapmadığını, kardeşi John ise bir TV programında kardeşine cinsel yönelimi hakkındaki açıklama yapmaması için para teklif ettiğini, ölümünden dolayı her gün pişmanlık duyduğunu söylemişti. Justin bunları duyamadı elbette ama onlar Justin ne hissettiğini ölümünden aylar sonra ortaya çıkan veda mektubunda öğrendi. Bu notu biri bulduğunda umarım ben buralarda olmayacağım. Gay ve kamuoyunun tanıdığı bir insan olmak gerçekten çok zor. O kişiye tecavüz etmediğimi belirtmek istiyorum. Kendi isteğiyle benimle beraber oldu. Ancak ertesi gün benden para istedi. Vermeyeceğimi söyleyince bana sen göreceksin dedi. Eğer böyleyse neden kaçtın diyorsunuzdur. Şöyle ki hukuk her zaman adil değildir. Hislerim bana eşcinselliğimden ötürü adil bir yargılanmanın olmayacağını söylüyordu. Bilirsiniz insan paniğe kapılınca neler olur. Dostlarımı ve ailemi daha fazla üzmektense ölmeyi yeğliyorum. Justin Fashanu.